Selamun aleyküm arkadaşlar. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi işler. Böyle arabaları kaldırıyorum. Canım sıkılıyor. Moralim bozuluyor. Audi A altı. Evet, güzel bir araç, iyi bir araç. dört yüz binde. Ortalama dört yüz bin kilometrede diye hatırlıyorum. Fazlası var, eksiği yok. Fakat böyle araca baktığım zaman kafamdan şu geçiyor. Diyorum ki sen bu camiaya boşuna emek veriyorsun. Uğraşma, bırak bu işi. Bakın. Eksik vidalara bakacağız sadece. Eksik olan işlere bakacağız sadece. Ben biraz isyan edeceğim. Siz altına ha usta en iyi sensin falan filan diyeceksiniz. Motive olacağım falan zannetmeyin. Bu durumlar beni üzüyor. Yani öyle zannetmesin kimse. Evet, sağ olsun mütevazi insanlar bizim yapmış olduğumuz başarılı işlerden bahsediyorlar yorumlarda falan. Bu bizi motive ediyor tabii ki. Ama işte bu tarz araçları da görünce insan üzülmüyor değil, üzülüyorum. Bu motor kısmı, buradan başlayalım. Muhafaza zaten yok. Alt muhafazaların hiçbirisi yok. Yakıt filtresinin durumu bu. Egzozumuz buradan şöyle bir kasıntı halinde. Çünkü nedenini hemen göstereyim. Şu egzoz bağlantısını görüyor musunuz? Gördünüz mü? Bakın cıvata yerleri. Göstermek istiyorum. Şöyle ışığı bırakacağım. Şu birisi. Şu ikincisi. Bir, iki. Yani şu uçla şu ucun bağlı olduğu noktalar burası ve burası olması gerekiyor. Kavuncu biraz hava şişirdi diye kapattım. Yani egzozu bağlamamışlar. Olabilir, kabul. Direkt onun devamında şu tapaya bakıyoruz. Tapaya resmen tecavüz etmişler. Bu tapa da yine aynı şekilde. Şimdi bu aracın şanzımanı sökülmesi lazım. Volanı çok berbat bir durumda. Yani parçaladı parçalayacak bir yerleri. E şimdi nasıl yağını boşaltalım? Bakıyoruz, düşünüyoruz. Alüminyum tapa. Sıyıracak, yalama olacak. Onun devamında baktığımız zaman şöyle bir saniye. Orada bir metal kusması var ve cıvatayı görüyorsunuz. Bildiğiniz şanzımanlar açık. Neden açık onu söyleyeyim. Cıvata. Olması gereken tam merkezdeki cıvatamız yok.
Olması gereken tam merkezdeki cıvata yerinde yok. Alttaki yerinde yok. Yani evde kimse yok sizin anlayacağınız. Şuradaki cıvatalarımız yine yerlerinde yoklar. Bakın şurada olması gerekiyor bir tane. Şöyle göstereceğim. Bakın şuradaki cıvatalarımız yerlerinde yok. bir, iki, üç tane olması gerekiyor. Şu aradan girelim. Evet, şurada tam ortaya getirdim. Tam ortadaki cıvata yerinde yok. Orada metal kusmalarını görüyorsunuz değil mi? Şöyle daha net göstereyim. Çünkü niye? Şanzıman sürekli oynuyor. Buraya geldiğimiz zaman da yine aynı şekilde netleyelim. Boru bağlantılarının cıvataları yerlerinde yok. Şanzıman bağlantılarının cıvataları tam ortada, yerlerinde yok. Yani şanzımanın şu yukarıda bir tane cıvata tutuyor. Bir tane cıvatayla şanzıman hayatına devam ediyor. Hayatını sürdürüyor. Yani neresinden tutsanız sıkıntı. Borular yamultulmuş, şanzımanın gövdesine oturmuş. Çalıştıkça aşınıyor. Bir zaman sonra delinecek ve kaçırmaya başlayacak. Şimdi hal böyle olunca insan korkuyor. Ya tamam ben bu şanzımanı sökeyim ama ben topladıktan sonra acaba bu sağlıklı çalışacak mı diye aklına gelmiyor değil ki. İnsanoğlunun zaten aklına gelen genellikle başına geliyor. Bu araca hiç dokunmamış halimiz. Daha henüz elimizi sürmedik. Daha başlamadık. Daha başlamadan bunları gördüysek başladıktan sonra nelerle karşılaşacağımızı artık Allah bilir. Durum bundan ibaret. Eh, gördüğünüz gibi berbat. Antifriz kaçakları, yağ kaçakları. Ah, ah işte bu da beni maalesef ki üzüyor. Maalesef ne yazık ki üzüyor. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel bir video olmadı biliyorum ama siz yine de beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Hoşça kalın.